Etmemiz gerekiyor. Kepçe. Harika. Araba ile birlikte engelleri aş. Engeli kaldırmak için doğru alete dokun. Engeli kaldırmak için doğru alete dokun. Durmak yok. Hadi bir çukur kazalım. Aracı tamir etme vakti. Hadi gidelim. Geçit kapalı. Trenin geçmesini beklememiz gerekiyor. Aracın hareket etmesi için kolu yukarı doğru kaldır. Bir sonraki oyunu seç. Hadi pası temizleyelim. Hadi şu solan renkleri boyayalım. İşte bu kadar. Aracı monte etmemiz gerekiyor. Buldozer. Öyle devam et. Bu araca yakıt doldurmalıyız. Buldozer. Pompaya bas. Yaşasın. Aracı tamir etme vakti. Hadi gidelim. Gemilerin altından geçebilmesi için köprü havaya kalktı. Bir sonraki oyunu seç. Hadi bu aracı yıkayalım. Buldozer.
Durmak yok. Yapmamız gereken şey boru döşeyici. Öyle devam et. Araba ile birlikte engelleri aş. Yolu temizlemek için tüm nesnelere dokun. Yolu temizlemek için tüm nesnelere dokun. Durmak yok. Aracı tamir etme vakti. Hadi gidelim. Kırmızı yanıyor. Bir kavşağın önünde duralım. Bir sonraki oyunu seç. Hadi bu aracı yıkayalım. Boru döşeyici. Yaşasın. Yapmamız gereken şey damperli kamyon. Başardık. Ve şimdi bir sonraki araca yakıt doldurmamız lazım. Bitti. Araçların inşaya devam etmesini sağlamak için ekrana dokun. Aracı tamir etme vakti. Hadi gidelim. Geçit kapalı. Trenin geçmesini beklememiz gerekiyor.
Bir sonraki oyunu seç. Sıradaki aracı yıkamamız gerekiyor. Damperli kamyon. Böyle devam et. Sıradaki aracı monte edelim. Çimento kamyonu. Harika. Araba ile birlikte engelleri aş. Engeli kaldırmak için doğru alete dokun. Parçayı yerine sürükle. Durmak yok. Aracı tamir etme vakti. Hadi gidelim. Gemilerin altından geçebilmesi için köprü havaya kalktı. Bir sonraki oyunu seç. Hadi pası temizleyelim. Hadi şu solan renkleri boyayalım. Böyle devam et. Şey, yandan damperli kamyon. Durmak yok. Ve şimdi bir sonraki araca yakıt doldurmamız lazım. Bitti. Alım. Aracı tamir etme vakti. Hadi gidelim. Kırmızı yanıyor. Bir kavşağın önünde duralım.
Bir sonraki oyunu seç. Hadi bu aracı yıkayalım.
Yandan damperli kamyon. Başardık.
Şimdi sıradaki aracı monte edelim.
Eflatun kamyon. Aynen devam.
Araba engelleri aşmak zorunda. Yardım et. Yolu temizlemek için kolu aşağı çek. Yolu temizlemek için kolu aşağı çek.
İşte bu kadar. İskelet kuralım.
Aracı tamir etme vakti. Hadi gidelim. Geçit kapalı. Trenin geçmesini beklememiz gerekiyor. Bir sonraki oyunu seç. Hadi bu aracı yıkayalım.
Eflatun kamyon. Yaşasın.
Aracı monte edelim.
Beton pompası. Öyle devam et.
Bu araca yakıt doldurmalıyız.
Beton. Bitti.
Aracı tamir etme vakti. Hadi gidelim. Gemilerin altından geçebilmesi için köprü havaya kalktı. Bir sonraki oyunu seç. Hadi bu aracı yıkayalım.
Beton pompası.
Hazır. Toplamamız gereken şey yeşil kamyon. İşte bu kadar.
Araba engelleri aşmak zorunda. Yardım et. Yolu temizlemek için tüm nesnelere dokun. Uygun alete dokun.
Harika.
İnşa etmeye devam etmek için ekrana dokun. Aracı tamir etme vakti. Hadi gidelim. Kırmızı yanıyor. Bir kavşağın önünde duralım. Bir sonraki oyunu seç.
Hadi şu pası temizleyelim. Hadi şu solan renkleri boyayalım. Bitti.
Aracı monte etmemiz gerekiyor.
Vinç. Çok iyi gidiyorsun.
Ve şimdi bir sonraki araca yakıt doldurmamız lazım.
Vinç. Böyle devam et.
İnşa etmeye devam etmek için ekrana dokun. Aracı tamir etme vakti. Hadi gidelim. Geçit kapalı. Trenin geçmesini beklememiz gerekiyor. Bir sonraki oyunu seç. Sıradaki aracı yıkamamız gerekiyor.
Vinç.
Harika.
Aracı monte edelim.
Damperli kamyon. Başardık.
Arabanın yolunu bulmasına yardım et. Engeli kaldırmak için doğru alete dokun. Yolu temizlemek için kolu aşağı çek.
Harika.
Aracı tamir etme vakti. Hadi gidelim. Gemilerin altından geçebilmesi için köprü havaya kalktı. Bir sonraki oyunu seç.
Hadi şu pası temizleyelim. Hadi şu solan renkleri boyayalım. Başardık.
Etmemiz gerekiyor.
Sepetli vinç. Yaşasın.
Doğru renkteki yakıt ikmal pompasını depoya yerleştir.
Bitti.
Aracı tamir etme vakti. Hadi gidelim. Kırmızı yanıyor. Bir kavşağın önünde duralım.
Bir sonraki oyunu seç. Sıradaki aracı yıkamamız gerekiyor. Sepetli vinç. Yaşasın! Yapmamız gereken şey mavi kamyon. İşte bu kadar. Arabanın yolunu bulmasına yardım et. Yolu temizlemek için nesnelere dokun. Parçayı yerine sürükle. Harika. Aracı tamir etme vakti. Hadi gidelim. Geçit kapalı. Trenin geçmesini beklememiz gerekiyor. Bir sonraki oyunu seç. Hadi makineyi şu pastan kurtaralım. Hadi şu solan renkleri boyayalım. Çok iyi gidiyorsun. Etmemiz gerekiyor. Sarı kamyon. Başardık. Bu araca yakıt doldurmalıyız. Sarı kamyon. Aynen devam. İnşaat tamamlandı. Bak ne harika bir havuz inşa et.